Herkese merhaba. Evet, böyle güneşli bir pazartesi gününden hem Efes Selçuk'a hem tüm Türkiye'ye hem de gerçekten merak eden ve güncel durumlarla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen, ne yazık ki yanlış bilgiler sebebiyle yanlış söylemlerde bulunanların da önüne geçebilmek adına sizlerle baş başa daha öncesinde yaptığım gibi bütün içtenliğimle ve gerçekleri evraklarla, mevcut durumla birebir anlatmak, bir nebze dertleşmek, bir nebze de mevcut durumlarla ilgili de size haberdar etmek adına bu canlı yayını açmış bulunmaktayım. Hepimizin bildiği gibi Efes Altkapı Otoparkı çok eski zamanlardan bu zamana 1970'lerden beri Efes Selçuk Belediyesi tarafından işletilmekteydi. Yine hepimizin yine bildiği gibi yine çok eski zamanlara dayanan Meryem Ana girişi ve otoparkı da Efes Selçuk Belediyesi tarafından işletiliyordu. Geçen sene bu zamanlarda, yine yakın bir zamanda, hatta yıl dönümü de olacak, Kasım ayı içerisinde Meryem Ana'da olan Efes Selçuk Belediyesi'nin varlığı sonlandırıldı ve tahliye edildi. Hali hazırda şu anda da bugün itibariyle 17 Kasım 2025 itibariyle Efes Altkapı Otoparkı'ndan Efes Selçuk Belediyesi tahliye edilmiş durumdadır. Buna ilişkin olarak daha öncesinde açmış olduğumuz yürütmeyi durdurma talebimiz kabul edilmiş. Ancak üst derece mahkemeye bakanlık tarafından müracaat edilmesi sebebiyle yürütmeyi durdurma talebimiz ortadan kaldırılmış ve bakanlığın yapmış olduğu itiraz da kabul edilmiştir. Efes Selçuk Belediyesi için, yerel için, ki burada yereli herkes yanlış anlıyor çoğu zaman ama sadece Selçuk halkı için, Selçuk esnafı için değil, İzmir için de çok kıymetli olan bir yer tamamen artık elimizden alınmış durumdadır. Dolayısıyla yerelde kalması gereken bu ücretler yerele kalmadığı gibi kendi evimizde resmen misafir pozisyonuna düşürülmüş bulunmaktayız. Gittikçe her şeyin merkezileşmeye başlaması ve ne yazık ki belediyelerin elindeki çok kıymetli gelir kaynakları, hele ki Selçuk gibi ufacık bir ilçede bu kadar değerler varken elinden alınıyor olması bir belediyeyi, bir ilçeyi ve bu ilçede yaşayanları yok etmek ve artık nefes alamaz hale getirmekten başka da bir şey değildir.
Nitekim olayın tüm ince ayrıntılarıyla izah etmek bana düşüyor. O yüzden tek tek bütün evrakları da ortaya koyarak sizlerle bu durumları da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Efes Antik Kenti UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmişti. Ve dolayısıyla UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan bu yerle ilgili bir danışma kurulumuz ve aynı zamanda da alan yönetimimiz söz konusuydu. Bu alan yönetiminin içerisinde Kültür Bakanlığı, DÖSİM, Turizm İl Müdürlükleri, aynı zamanda Selçuk Belediyesi, Selçuk'ta var olan sivil toplum örgütleri, İzmir'de var olan çeşitli kamu kurum ve kuruluşların da içerisinde olduğu çok kocaman bir yetki ve görev paylaşımıyla birlikte UNESCO alan yönetimi yapılmaktaydı. Buna ilişkin olarak Selçuk Belediyesi UNESCO Danışma Kurulu'nu ve alan yönetimini düzenleyip bu alan yönetimine ilişkin olarak kitapçıkların hazırlanması ve aynı zamanda toplantıların gerçekleştirilmesi ve bütün yükümlülükleri üzerine almış pozisyonda devam ediyordu. Buna dair olarak herkesin bildiği gibi Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün sayfasında bizler tarafından ve bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün paydaşların bir araya gelerek hazırlamış oldukları alan yönetimi dahilinde, ki burada yazıyor Efes Yönetim Planı 2022-2027 yılları arasında nasıl yapılacağı çok net bir şekilde yazılmıştı. Bu Kültür Bakanlığı'nın kendi resmi sitesinde var olan bir durumdu. Ve buna ilişkin olarak da şayet Efes Otoparkı'nın ve yerinin değiştirilmesi gibi bir durum söz konusu olduğunda kimin hangi mesuliyetlerle ve hangi şekilde bu işleri yapabileceği de birebir paydaşlar tarafından belirlenmiş ve resmiyete de dökülmüş durumdaydı. Bu anlamda yeni bir otopark yapılması halinde otoparkın işleticiliği ve bütün her şeyin de Selçuk Belediyesi tarafından yapılacağı herkesin onayıyla ve herkesin kabulüyle birlikte tam da burada gördüğünüz şekliyle Efes Yönetim Planı 2022-2027 Kültür Bakanlığı ve Selçuk Belediyesi arasında dizaynı da yapılmıştı. Ancak geldiğimiz noktada Efes Altkapı Otoparkı'nı bizler işletiyorken ve içerisinde kiracı pozisyonunda duruyorken Kültür Bakanlığı ve DÖSİM tarafından ihaleye çıkartıldı. Yani biz içerisinde kiracıyken ve ihaleye çıkartılmasına ilişkin ihale şartnamesi hiçbir yerde yayınlanmadı.
TURAŞ'a Kültür Bakanlığı tarafından biz içinde kiracıyken yer kiralandı. Bunu en basit örneğiyle şöyle anlatabiliriz. Bir evde oturuyorsunuz ya da esnafsınız, bir dükkanda oturuyorsunuz. Siz içinde oturuyorken ve devam ediyorken, içinde henüz daha siz varken başka bir kiracı bulunuyor ve o alana getiriliyor. Durum aslında en basit yöntemiyle anlatılabilecek olan şey bu şekilde. Kaldı ki hali hazırda şu anda Kültür Bakanlığı eliyle Efes Altkapı Otopark'ın olarak yeni bir otopark düzenlemesi ve alışveriş merkezi düzenlemesi yapılmakta ve birinci derece arkeolojik sit alanına beton dökülerek bu işlemler devam ettirilmekte. Ve yeni bir yer yapılıyor olmasına ve Nisan ayı itibariyle zaten yeni yere geçilecek olmasına rağmen neden olduğunu anlayamadığımız şekilde eski yerden apar topar tahliye edildik. Bunu gerçekten anlamak çok da mümkün değil. Nisan ayı itibariyle yeni alana geçileceği herkesin vakıfiyetinde ve bunu söylüyorlar. Hali hazırda zaten yapılıyor. Ancak buna rağmen bizi var olan yerde kiracılık sıfatımız devam ediyorken tahliye gerçekleştirerek yepyeni bir kiracıyı biz daha oradayken dahil etmiş durumdalar. Şimdi birçok söylem var ve bu arada ben Efes Selçuk halkının gerçekten geçmişe vakıf olan, gerçekten bu ilçenin nasıl ayakta kaldığını bilen, bilmemezlikten gelenleri bir kenara koyarak söylüyorum, bilen, bütün herkes için çok ciddi bir gelir kaynağı olduğu hem Meryem Han'ın hem de Efes Altkapı Otoparkı'nın malumudur. O sebeple var olduğumuz yerden tahliye edilme sebebimizden sonra şimdi çok fazlasıyla gelen kimi konular var. Bunlara da sanıyorum bir bilgi eksikliğinden kaynaklandığını düşündüğüm ve ne yazık ki o bilgi eksikliğinden dolayı da bunu çok güzel ve doğru algılayamadıkları ya da anlatılamadığı için de bu işi başka noktalara getirmeye çalışanlar da var. Onlara söyleyecek bir şeyim yok çünkü iyi niyet çok önemli ama idarenin şu anda içinde kiracıyken bizi tahliye etmesinde bir iyi niyet ne yazık ki göremiyorum. Öncelikle de bunu da söylemek istiyorum ama artık bu yerde, ören yerlerinde bizim belediye olarak aramızda bir anlaşma kalmadığı için hiçbir mesuliyetimiz yok. Bu noktada 2863 sayılı yasanın 10. 12. ve 65. maddeleri çok net şekilde koruma, bakım, onarım, güvenlik ve temizlik dahil tüm düzenleme işlemlerinin bakanlığın sorumluluğunda olduğu ve bu sorumluluğa ilişkin bir ortaklaşmamız ya da bir protokolümüz artık kalmadığı için ören yerlerindeki her türlü iş, işlem, temizlik, bakım, onarım, tadilat, koruma vesaire her ne aklınıza geliyorsa artık yetkili oralarda değiliz. Artık yetkili oralarda olan bakanlık, oraların mülküne sahip olan bakanlık, DÖSİM ve hatta yeni kiracı olarak adlandırılan TURAŞ. Nitekim bu konuyu kendileri de çok çok iyi bildikleri için zaten buna ilişkin olarak çöp taksi hizmeti vesaire yapmışlar. Yani bunları da aldıklarını ve bunları da yerine getireceklerini söylemişler. Lütfen bu konuda çok titizlikle kendi vatandaşlarımızın o duyarlılığa sahip olmasını rica ediyorum. Çünkü biz artık yetkili olmadığımız bir yere geçmemiz bizim mümkün değil. Yetkili olmadığımız, sorumluluk alanımızın olmadığı mevzuat gereği ortaya konmuş ve bilinen gerçekliğin haricinde işlem yapmamız yetki aşımına girecek. Bu konuyu da hassasiyetle tekrar tekrar üzerinde durarak anlatmak istiyorum. Dediğim gibi maddeleri de tek tek veriyorum bu konuda. Bakanlığın yetki devri sadece olduğu zaman söz konusu oluyor ki bizde bir yetki devri söz konusu olmadığı gibi zaten bakanlık var olduğumuz yerden de bizi almış ve artık burada siz yetkili değilsiniz demiştir. O anlamda özet bir hüküm olarak 2863 sayılı yasa 65. maddesi, 10. maddesi ve biraz önce söylediğim 12. maddeleri gereğince Selçuk Belediyesi'nin ören yerlerinde herhangi bir belediyecilik faaliyetini ifa etmesi, tahliyemiz ve protokolümüzün feshedilmesi sebebiyle yasal olarak mümkün değil. Gerçekten çok büyük bir içtenlikle ne hissediyorsam bunu yani kelimeleri seçe seçe gidiyorum çünkü benim için de duygulu bir an. İnsan böyle belediye başkanı olacağı zaman bir sürü şey hayal ediyor. Bu hayallerin içerisinde de yaşadığı kente değer katmak oluyor. Ama ne yazık ki Efes Selçuk Belediye Başkanı olduğumdan beri hatta Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her vatandaş için nasıl doyuramadık <laughs> gibi bir cümle aklıma geliyor. Yani Meryem Ana alındı, yetmedi. Efes Altkapı alındı, yetmedi. Sigorta borcu vesaire mevzularından her yerimize, her gayrimenkulüne bu belediyenin, bu halkın hacizler kondu, yetmedi. Doğamız talan edildi, jestlerle, reslerle mücadele ediyoruz, yetmedi.
Yıllardan beri geçmiş dönemde şimdi çalışan arkadaşlarım da var, bizi izliyorlar. Hatta belediyede taşeron olarak çalışıp da size kadrolu yapacağız deyip de KHK'ya alınıp yıllarca %4'lere mahkum edilen insanlar var. Onlar için de aynı şey geçerli. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için de aynı şey yeterli. Yetmedi. Ama son raddede bir ilçenin gerçekten kaderiyle oynanıyor şu anda. Artık kaderiyle oynanıyor. Burada yaşayacağımız her türlü maddi çöküş ne yazık ki bizim kent lokantası öğrenci otobüsleri diye uzun uzadıya üzerinde durduğumuz, çocuklar öğlen yemeğinden eksik kalmasın dediğimiz, çocuklar için gıda dayanışması ve paket teslimini birebir yaptığımız, çocuklarımıza, yoksullarımıza, yoksunlarımıza pandemi dahil her zaman sahip çıkmak için mücadele ettiğimiz bir noktada artık sen hiçbir hizmet yapma gibi bir söylemle karşı karşıya kalıyoruz. Biz hala içini doldura doldura söylemek istiyorum ki devam edeceğiz. Bu konuda bir daha söylüyorum. Biz devam edeceğiz. Yılmayacağız. Çünkü mağdur edilmeye çalışırken bilin ki biz mağdur değiliz. Mağrur şekilde, kendimizden emin şekilde devam edenleriz. Alnımız ak, yüzümüz pak. Bu işi siyasete çevirmeye çalışanlar, bu kente her halükarda sahip çıkamayanlar yıllar yıllar sonra ne demek istediğimi anlayacaklar. Bu değerlere şimdiye kadar Efes Selçuk halkı sahip çıkmıştır. Bu değerlere şimdiye kadar Efes Selçuk esnafı sahip çıkmıştır. Ve çok üzülerek söylüyorum. Ne esnaf ne de halk şunu bilsin ki elimizden her yer tek tek alınıyor. Zannetmeyin ki bunun kârı sizlere olur. Hiçbirimize olmaz. Ne Selçuk halkına olur, ne belediye çalışanına olur, ne esnafına olur, ne İzmir'e olur. Ama tekrar şunu söylüyorum. Ben inatçı bir umutluyum. Ben inatçı bir umutluyum. Bir gün bir şeyler değiştiğinde emin olun her şey değişecek. Ve yerelin ortadan kaldırılması, yerinden yönetimin ortadan kaldırılarak her şeyin merkezileşmesinin sonucunu halk yaşayacak. Ve biz buna çok üzülüyoruz. Elimizden giden değerlerin sadece maddi olmadığını, hepimiz için çok değerli bu kıymetlerde artık söz hakkımızın olmadığından bahsediyoruz. Söz hakkımız yok, yetkimiz yok.
Ve sonuç itibariyle kendi evine misafir gibi kabul edilenler haline geliyoruz. Merkezileşme, hiç kimse unutmasın. Gittikçe her şeyin merkezileşmesi, merkeze toplanması her seferinde halka bir şekilde eziyet olarak geri döner. Hatırlarsınız, emsal vererek de söylemek istiyorum bunu. Bütünşehir yasasından önce bu ilçe kendi ekibine, suyla ilgili ekibine, kanalla ilgili ekibine sahipti. Kendi bir döngüsü vardı. İşte bütünşehir yasası çıktı. Elimizde ne su kaldı, ne yol kaldırım yapmak için ekip ekipman kaldı vesaire. Köyler eskiden il özel idareleri tarafından idare ediliyordu. Köyler bir anda mahalle oldu. Yani 2014'ten sonra Selçuk Belediyesi sadece 5 tane mahalleden değil, köyler de dahil olmak üzere 13 tane mahalleden mesul hale geldi. Görev alanımız genişledi ancak mali durumumuz kısıldı, kısıldı, kısıldı. Ve gittikçe de kısılmaya devam ediliyor. Amaç iş yaptırtmamak, belediye hizmetlerini yaptırtmamak. Ama ben çok eminim. Efes Selçuk'ta yaşayan her vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti'nde var olan her vatandaş bu doyumsuzluğun farkında. Ve işte bu yüzden gelecek için, daha güzel yarınlar için vazgeçmiyoruz. Bu da herkesin kulağına küpe olsun. Vazgeçmiyoruz, mücadele ediyoruz ve biz her tökezletilmeye çalıştığında öyle ya da böyle çok daha güçlü hale geliyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte, Türkiye Belediyeler Birliği ile birlikte, kardeşlerimiz olan Cumhuriyet Halk Partililerle birlikte, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle birlikte ve her şeyden önce halk ile birlikte emin adımlarla devam ediyoruz. Elimizden aldığınız ve sizleri doyuramadığımız her alan için emin olun daha da güçleniyoruz. Kendinize iyi bakın.